Atmos, binlerce krallığın dünyası. Her krallık kötülüklere karşı bir gök şövalyesi tarafından korunuyor. Canavarlara, dolandırıcılara ve hepsinden kötü olan Siklonyalılara karşı. Gelmiş geçmiş en iyi gök şövalyesi Fırtına Şahinlerinin lideriydi. Misyonu krallıkları birleştirip kötülükleri sonsuza dek uzaklaştırmaktı. Ama ihanete uğradı. Fırtına Şahinleri yenildi ve her şey değişti. Şimdiye kadar. Ben Aerrow, orijinal Fırtına Şahinlerinden geriye kalan tek kişi ve misyonlarını ben üstlendim. Bu benim bölüğüm. Finn, keskin nişancımız.
Çeki çek.
Junko, güçlü adamımız. Özür dilerim. Piper, uzmanımız.
Hadi başlayalım.
Storm, dümencimiz.
Mahvolduk.
Ve tabii ki ikinci pilotum Radarr. Biz Fırtına Şahinleriyiz. Ve bizim için gökyüzü sınır değil.
Woohoo!
Fırtına Şahinleri. Sert Rüzgarlar.
Geri geliyorlar. Savaş yerlerinize çabuk!
İşte bu sefer onlara asla acımayacağım.
Gerçekten Dullar Kanyonu'ndan geçmeyeceksin değil mi?
Aa evet.
İyi eğlenceler Radarr.
Hazır mısın bakalım? Aha evet. Geri dönmek için artık çok geç.
Harika.
Kanatlara ihtiyacımız Olacak dostum. Daha iyisi olacak, merak etme.
Bu mükemmel. Kesinlikle. %100 yaptığımız en iyi plan.
Ha, benim hoşuma gitmeyecek değil mi?
Güneybatı'da bulunan fırtına binasından yeni Siklonya tedarik hatlarını çok güvenli bir şekilde gözetleyebileceğiz.
Haklıymışım. Hoşuma gitmedi.
Acaba biri Güneybatı mı dedi?
Evet, bir yük gemisi kaptanı duydum.
Güneybatı'nın neresi olduğunu biliyorsun değil mi?
Oh, dur tahmin edeyim. Terra Neo'nun 24 saat süren soslu büfesi, öyle mi?
Evet, o da var ama bence bir daha düşün. Tropika!
Tropika!
Sörf tahtaları.
Snorkelle dalış.
Tropikal içecekler. Biz geliyoruz.
Biz geliyoruz.
Deniz şortlarınızı unutmayın.
Ah, teşekkür ederim Piper.
No.
Bunu görmeme gerek yoktu.
Stork, Tropika rotasını ayarla hemen.
Tamam.
Ama ben bunu kastetmemiştim. Tamam, Tropika'ya gidelim. Şu anda Terra Gale'den geçiyoruz. Sallantılı olabilir.
Stork, nasıl hissediyorsun?
Sen söyle, nasıl görünüyorum? Yaklaşıyor. Hem de hızla. Olamaz. Mahvolduk.
Tam olarak ne şekilde mahvolacağız acaba?
Gale'in bu kısmı ıssız. Burada kimse yaşamaz. Aa!
Bu konuda emin misin?
Vuruldum! Vuruldum!
Saat 10 yönünde iki problem var.
SOPASAP 9 9. Başla! Başla!
Ne dediğini hiç anlamadım.
Bize saldırıyorlar.
Aa! <laughs> Hey, nasıl gidiyor? No. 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 Ah.
Yanıma alayım mı?
Tabii. Teşekkür ederim.
Aa!
Bu kovan kristali seni oyalar.
Teşekkür ederim ama sen de kalsın.
Oh. Aa! Beni rahat bırakın!
Demek çok iyisin.
Ama şimdi seni donduracağım.
O bir yatak mıydı?
Buna inanamıyorum. Şuraya bak.
Haha! Bunu al işte, Siklonia köpeği.
Aha! Aha!
Merhaba.
Sen nereye kayboldun?
Muhtemelen mutfakta cephane arıyordur.
Aa!
Aa!
Sizi yakaladım Sikloniyalı domuzcuklar. Şimdi Rezistans'ın düşmanlarına neler olduğunu göreceksiniz. Hadi şimdi.
Aa!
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 Kayıp topraklar sizi bekliyor.
Hayır.
Aa, olamaz.
Bu çok büyük bir
Boşuna merhamet
Bu da neydi böyle?
hata.
Büyük bir
diliyorsunuz
Aa, yapma.
hata.
Sikloniyalı domuzcuklar.
Biz Sikloniyalı değiliz.
Radarr, hadi.
Aa! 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 Demek kurtuldunuz ha? Ha? O zaman eski kanalizasyon sıçanları gibi dövüşmemiz gerekecek. Ha, öyle değil mi? <laughs> Ama sizi uyarıyorum. Ben eskiden harika kavgalar çıkarırdım.
Sikloniyalı değiliz.
Doğru söylüyor. Biz iyilerin tarafındayız. Fırtına Şahinleri.
Yapma. Adımızı duymuşsundur. Çok ünlüyüz.
Tavuk şahinleri mi dediniz? Hayır, hiç duymadım. Komutanınız kim peki? Ha, söyleyin.
Komutan benim.
Adım Ren. Rezistans'ın lideriyim ben. Özgür toprağa hoş geldiniz. Terra Gale'in.
Etkileyici. No.
Teragale bir zamanlar harikulade bir krallıktı. Ama o Sikloniyalılar gelmeden önceydi. Şimdi insanlarımızı hapsettiler. Mahkum ettiler. 2 hafta önce değerli davumu aldılar.
Evet, işte gördüm. Bu tehlikeli bir göreve çıkıyoruz bakışı.
Onu sana getireceğim Vren.
Ben varım.
Harika! Kurtarma misyonu. İyi fikir. O siyah asa bir iki ders verelim ha.
Ya, dur, dur, dur bir dakika. Şey mi dedin? O siyah as mı dedi?
Herkes dinlesin.
Ne? O.
Bir kurtarma planımız var.
O.
Çoğu insan bu misyonun tehlikeli, düşüncesiz ve imkansız olduğunu düşünebilir.
Başka bir deyişle tam bize göre. Her şey Finn'le başlayacak. Yükseklerden uçacak. Sonra kısa bir süreliğine motoru kapatacak.
Sonra bacaya doğru uçacak ve bunu atacak. Bu çok hassas. Yani düştüğü zaman boom! Her yeri su basacak ve su sıcak metalle birleşirse
Buhar oluşur. Hem de çok.
o yüzden oraya iniş yaptığımızda kimse bizi göremeyecek.
Dur bir dakika. Biz hiçbir şey görmeden mi ineceğiz?
Anında ölüm.
Hayır değil. Böyle şeyleri sürekli yapıyoruz değil mi? Her yerde muhafızlar olacak.
Sen kimsin?
Ha, harika. Sonra yakalanacağız.
Hayır. Sonra senin her zaman yaptığın gibi yalan söyleyeceğiz.
Bunu beğendim.
Bakım görevlileri gibi giyineceğiz ve kazanı tamir etmeye geldik diyeceğiz.
Ve muhafızlar inanmazlarsa Junko başka bir şekilde açıklayacak.
Sonra giysilerimizi değiştireceğiz.
Ve kapıları açacağız.
İçeri girdikten sonra da kimse bizi tutamaz. Muhafızlar her yerde olacak ama kimse bilmeyecek. Biz de rahat rahat Dav'ı arayacağız.
Hey çocuklar! Bakın kimi buldum. No. Ay, ah.
Da bekle, seni kurtarmaya geldik. Bizi Vren gönderdi.
Ha, büyük baba.
Fırtına Şahinleri hizmetinizdedir.
Ha, iyi.
Oh,
Bunu taşıyabilirsin. Beni takip edin.
Ama orası çıkış yolu değil.
Tabii ki değil. Önce Gale'in gök şövalyelerini kurtaracağız.
Ha?
Dur. Burada neler oluyor?
Bu tehlikeli kaçağı hapishaneye götürüyoruz.
Ha, tehlikeli görünmüyor.
Aa, bu ünlü zalim uçan Dav akrebi.
Buna inanamıyorum. Kimliğiniz nerede?
İşte burada.
Hı? Aa!
Ah, güzel.
Bunu gördüğün için çok üzgünüm.
Hadi gidelim.
Canınız çok yanacak.
Ben Havacı Finn. Hizmetinizdeyim.
Üzgünüm Finn, çünkü o benimle uçacak.
Sorun değil, bu harika. Çok güzel.
Diğerlerini kurtardıktan sonra sizinle Gale'de buluşuruz.
Bol şans. Ah, size planın mükemmel olduğunu söylemiştim değil mi? Durumu kurtardık ve onunla karşılaşmadık bile.
Bence biraz erken konuştum.
Siyah As.
Pekala. Yoksa bunlar harika fırtına şahinleri.
Bu fırtınaya bakılırsa elinde bir ateş kristali var.
Fırtına Şahinleri, mücadeleye hazır olun.
Pençeler, saldırın!
Arkamızdalar. İki tane.
O sürüngenleri bana bırakın. İki tane düştü, 5 tane kaldı.
Beni takip edin. Onlardan bulutlarda kurtuluruz.
Demek saklambaç. Oynayalım o zaman. Sonra görüşürüz çocuk.
Oh. Oh.
Hazır mıyız? Ateş!
Aa!
Evet.
Ah! Ah, olamaz. Hayır! Ah! Hey, nasıl gidiyor?
Ne yapıyorsun Finn?
Ah, bakım işleri. Her şey yolunda kızlar. Ah! Ah. <laughs> No. Ah!
Aa!
Ay! Junko, bir sorunumuz var.
Düşme sorunu mu yoksa o mu? Aa!
Hey!
Dur.
Hadi Junko, yukarı, yukarı.
Eğer biraz daha çalışırsan harika bir pençe olabilirsin.
Toprak yemeği tercih ederim.
Bunu ayarlayabiliriz.
Bunu başaracağız. Bunu başaracağız. Şimdi öleceğiz.
Şimdi öleceğiz.
Her zaman böyle dramatikler mi?
Tahmin bile edemezsin.
Şahmat. <laughs>
Sen ne dersin Radarr? 2'ye 2 gidelim mi?
Gerçekten benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Ha? Aa!
Seni kurtardım patron. Kurtardım. Aa!
İşte bu şahmat.
Bir dahaki sefere asla bu kadar şanslı olmayacaksın.
<laughs> Harikasınız askerler. Bunu size nasıl ödeyeceğim ben?
Ben altın alırım.
Dove'un güvende ve özgür olduğunu görmek bizim için yeterli, sağ ol.
Oh, ne kadar harika bir genç. Oh.
Sanırım onlar için bir şey bulabiliriz büyük baba. Böyle yapma.
Tamam. Bir rüzgar taşı. En saf hali. Siklonyalı domuzcukları görürseniz de benden bir öpücük verin, tamam mı? Rezistans için.
Rezistans için. Belki o ikisini biraz yalnız bıraksak iyi olur ha?
Şimdi sahile gidebilir miyiz? Hı hı.